Şerif mi kırdı?
Türkiye pek bir şey olmamış gibi.
Türkülere bir şey olmaz.
Onlar benim annem, babam, ailem. Gelip bir sarılıp öpmek, tebrik etmek yok mu demişsin. Çok haklıydın. Allah tamamını erdirsin.
Hadi kapak.
Ön üstü beni bırakamaz. Adım çıkar.
Ulan ben zaten senin adın çıkmasın diye seninle evleniyorum.
Şerif boşanmazsam cinayeti üstüne yıkacak. Boşanmayacağım. Şerif'in yanına döneceğim. Silahı bulmak için.
Silah sahibin nereye sakladı? Sürebildiği kadar hızlı sürsün.
Adamlarını topla bas git. Gitme. Ateş emri veririm.
Ateş.
Ne oluyor lan?
Taşacak Bu Deniz, Cuma günü T R T bir'de.